Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabaları şey yapacağız. Hadi. Birinci arabamızı koyuyorum. Bunu seçtim. Ay durun arkadaşlar. Büyük arabaları koymayın. Hamza bunları da boyamış olur. Hayır, büyük arabaları koymayalım. Alalım şuradan büyük arabaları. Şu, şu kalsın. Ee, tamam gibi şunu da alalım. Şuna bak. Hep büyük arabaları koymuş Hamza ya. İlk önce Hamza'nın yeni arabası. Bakın şöyle göstereyim.
Aa bak şunu da koysana, bu da küçük.
Hani Hamza sen videoyu çekmeyecektin benimle.
Şimdi çekmeye geldim.
Tamam da. Şimdi sen bir tane araba seç. Onu böyle hızlıca... Hayır o yok o yok. Onu koymayalım. O çok şey. Bunu koy. Buralardan seç. Tamam. Şimdi onu ver bakalım bana. Sen bana arabaları seç, ben koyayım. Arkadaşlar Brawl Stars'ı da yeni çektik. Ben şimdi e, birazdan e, onun e, geri kalan videosunu da çıkacağım. Hadi Hamzacığım bir tane daha ver bakalım. Hamza Hanks Reels verdi. Boyaları girmiş, bayağı eski bir araba. Hamza bunu da tahta kalemle boyamış. Arabalarını dizayn ediyorum. Ben en çok şunu beğendim aralarında. Ee, şunların ikisini. Bir var. Hadi Hamza. Yeni bir tanesini ben seçeyim. Getir bakalım bana. Nasıl arabalar var. Kızlar en çok mor arabayı sever. Mor arabaya koyuyorum. Hamza yeşil arabayı seçti. Bakın şöyle göstereyim. Hadi Hamzacığım. Hamza bunu seçti. Hadi hızlıca yapalım Hamzacığım, konuşmadan. Hızlıca ver hadi.
Şimşek mi koy?
Sinli araba. Ay şunu da atalım. Dur bir dakika. Şunun hepsini de atalım. Aa, küçük robot arabayı verdi Hamza. Wow. Bakın robot alıyorum. Neyi vereceksin?
Açık mavi.
Gözünü de kızgın yapmış Hamza.
Hadi hızlıca Hamzacığım. Spiderman. Arkadaşlar bunu gösterelim. Bunu koymayalım. Şöyle kenarda bizi izlesin Spiderman. Uçak da yok. Uçağı da. Hamza arabada koyacağız. Mermi de yok.
Mor şimdi.
Hot Wheels.
Şimşek makbul.
Hamza'nın daha bir dolu e, arabaları var dolu içinde.
Gösteren stop. Yine simli çıktı. Çok mavi.
Vay canına.
Onlardan birazcık daha.
Hamza bu kamyonet. Hadi Hamzacığım.
Şampiyon arabası. O elektrikli. Ben şöyle kapalı yeşili vereyim. Kapalı mavi. Kapalı mavi. Gözü de kırmızı. Şurada bir kapalı mavi daha var.
Hamza.
Tekerlekler simli.
Hamza en sonunda bu arabaları e, kaydıracağız.
Ya.
Bu arada da yok. Bakın arkadaşlar bu da yumurtadan çıktı. Hadi Hamzacığım.
Dur. O da bizi izlesin.
Tamam onu buraya koy Spiderman'i ya.
Dino verdim. Ay yine de kırkı. <gasps> Açık, açık keş. Gri. Çok büyük tekerlek. Ve küçücük kamyon var sarı. Bir şöyle bir araba var.
Tahta.
Bir de şöyle açık var. Bir sarı daha çok güzel.
Bekle Hamza. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Düşünde bir şey olmasın.
Bu da yatarak gidiyor.
Hamza. Şunu ben alayım. Hot Wheels'ı alarak siyah araba. Üstü açık araba.
Oo, şu siyah araba.
Bitti mi Hamzacığım hepsi? İki tane kalmış. Şunu da şöyle göstereyim. Hadi şimdi ben bunları yapıyorum. Şöyle hepsini kaza yaptıralım. En sevdiğim. Hadi Hamza. Tamam. Herkese, hadi görüşürüz arkadaşlar. Herkese merhaba diyorum ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.